Sevgili Atakumlar, her yıl beş Haziran'da başlayıp on bir Haziran'a kadar süren önemli bir haftamız var. Yeşile ve doğaya olan duyarlılığınızı biliyorum. Anımsayamayan Atakumlar için beş on bir Haziran'ın Çevre Koruma Haftası olduğunu hatırlatalım. Gelecek nesillere huzur dolu, barış dolu, mutlu bir ülke bırakabilmek için doğayı ve çevreyi korumalıyız. Kendimi bu konuda sorumlu hissediyorum. Gönül isterdi ki bu haftayı kapsamlı bir fidan dikme etkinliğiyle herkese hatırlatalım. Ancak pandemi dönemi buna izin vermiyor. Çevre Koruma Haftası'nda doğaya karşı sorumluluklarımızı herkese hatırlatmak amacıyla küçük ama önemli bir bağışta bulundum. Tema Vakfı'nın internet sitesine girerek elli adet fidan bağışladım. Kıymetli mevkidaşlarımı da aynı duyarlılığı göstermeye davet ediyorum. Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment Çervatoğlu ve Borçka Belediye Başkanı Ercan Orhan'a buradan sesleniyorum. Siz de Çevre Koruma Haftası'nda temaya fidan bağışında bulunup diğer belediye başkanlarını da davet eder misiniz?